Anne.
Ne içiyorsun Toprak?
Çay.
Çay mı? Aferin çay. Babasının kızı.
Ben de çay içeyim ya.
Babasının kızı.
Nasıl?
Berivan sen ne içiyorsun?
Karamel latte macchiato. Rezillik.
Al çayını.
Toprak fotoğraf çekmekle meşgul. <laughs> Ben
Hani sen çay içiyordun?
vazgeçtim.
Evet. Berivan ipi çek. Seni şöyle bir story alayım. Teşekkür ederim. Buradan yolu bulabilirsin değil mi? Bak orada sığlık var.
Bulurum tabii, ben kaç yıllık bir şeyim ya.
Bak şimdi nasıl bulacağım. Rotayı sana bırakıyorum.
Bana bırak. Kaldırdım bir tık daha, ne olur ne olmaz. Duyduğuma göre bana üç tane ehliyet alıyormuşsun şimdi. Bir bot, bir motor, bir de araba.
Kim alıyor?
<laughs>
Bana ne oğlum, ben hayatımı yaşıyorum. Evet. Yol ver. Hatam var mı? Bakacağım. Aferin var. Helal. Hatan var mı diye kontrol ettim seni.
Var mı? Çapaya geç, çapacı başı hadi. Gidiyor. Hızlı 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 hızlı. Hadi. Tamam, burası iyi, at. Gönder gelsin.
Çileyi ben çekeyim. Sefasını kimler sürüyor bak. Izgara da yapmışsınız. Oo, şeytanı yatırmışlar. Bunlar şeytanı yatırmış.
Hayır hayır.
Eyvah eyvah.
Elini yap. Hayır bakacağım sana.
Şeytanlı sinarit oldu burası.
Siz günah işlersiniz, ben de günah işlerim.
Nerede benim rakım? Lan boş ver, ben içmem onu.
Evden ele.
Baba yakı içersen vallahi seni babalıktan ret ederim.
Ben içmem. Gel.
Ver bekle bir de
Konu benim olması için.
Bugün markayı Ferhat abi değiştirdi. Sultan.
Evet.
Elma Sultan marka.
Krallara da sultan yakışır zaten.
Vay abicim benim. Seni seviyorum.
E yani.
<laughs> Evet arkadaşlar, tabii ki elbise fazla olunca bir de e, konseptimiz Deepwomen's olunca Poyraz hocama buradan çok çok teşekkür ederim. E, denemek için birkaç alternatif çıkarabiliyoruz. Doruk da e, bunlardan bir tanesi. Doruk da e, bunlardan bir tanesi. E, benim elbisem hemen hemen yakın oldu ama tabii özel dikimdeki tercihimiz şunlar. Mesela bana olan buradaki pot e, kısımları onda olmayacak çünkü özel dikim avantajı olacak. Göbek kısmı güzel oldu fakat sırt kısmında mesela görüyorsunuz özel dikimin avantajında bunlar olmayacak. Bakın bende. Evet, full. Yani hiçbir yerde yok. Tabii iki elbise de bana ait bu arada. <laughs> Deneme. Yani kumaşın rahatlığı. Nasıl rahatlığı?
Çok rahat.
Güzel mi?
Çok iyi.
Bir de kuru giyeyim.
Evet, daha önce ıslak bir elbise giymiştim. Yani o kadar gözümü korkutmuştu ki ben her seferinde bu şampuanı hazırlayıp bu eziyeti çekecek miyim?
Yok. Ellerine, ayaklarına e, ufak bir poşet bunun içinde kayarak giyersin. Bir zaman tam oturmasını sağlamak için şu şekilde bir dağılım yap, tamam mı? Evet, Salim.
Hoş geldin. Hoş bulduk hocam. Sen canımsın. Hocam nereye ben oraya? Hocam nereye ben oraya? Kralsın sen kral. Süper. Süper işte bu.
Bravo.
Vallahi soğuk suda mükemmel performanslar abi.
Hocam bravo ya. Vallahi bravo.
Yani insanı iyi hazırlayıp, sporcuyu iyi hazırlayıp üşütmeden. Kaç yaptın sen?
üç on yedi.
üç on yedi. Üşüme var mıydı?
Yok.
Demek ki hazırlanma protokolümüz bile yani şu on altı derece suda e, iyi değil mi? Bu kadar abi. Ya su...
Harikasın hocam ya.
Sen de öylesin vallahi ya.
Vallahi billahi harikasın ya.
Olur mu? Estağfurullah canımsın.
Nefes alma ihtiyacın geldiğinde nefes alma ihtiyacı hani diyafram kasası değil abi.
Rahat geçti mi? Temmuz, Ağustos, Haziran ayına girelim. Birer buçuk dakika üstündesin.
Geldiği zaman benim yapacağını şöyle yapsan yeter.
Bak birer buçuk dakika.
Ben buraya zorlamayacağız.
Yani bugün dört buçuk var yarışma derecesi.
İlk nefes çok derin bir nefes alıp bırak abi.
Şimdi nefeslenmemizin ne olduğunu anladık. Eğitimimize ait olan nefeslenme değeri nasıl oluyor? Hiperventilasyon yapmadan nasıl gevşeyebiliyoruz? Ee, relaksiyon nefesin önemi nedir? Ve soğuk bir suda üşümeden performansla korumak ayrı bir profesyonellik arkadaşlar.
Kollarını sal abi. Sal kollarını. Sal kollarını.
Harikasınız.
Sal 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 sal.
Harika, harika.